E- efendim? Ha, buyur Sabit Efendi. Ha? Gel gel buyur gel. Neyi konuşacağız? Ha, anladım.
Eyvah, öğrenmişler mi?
Ha, buyur gel, bekliyoruz. Sabit Efendi geliyor. Bu Sacit'le Hacer'in işini konuşalım diyor.
Aa, ah bak korktuğum başıma geldi. Ay Tahsin ne diyeceğiz?
Canım ne diyeceğiz? Daha çok gençler, acele etmesinler diyeceğiz.
Tutturur mu bunlar hemen evlensinler diye?
E, tutturur tabii. Adam haklı. Yahu yedi aydır görüşüyorlarmış. Sen olsan tutturmaz mısın?
Tuttururum tabii. Nereden bulacaklar Sacit gibi çocuğu? O hanlar hamamlar kaçırırlar mı hiç? Ay Sabit Efendi ile dünür mü olacağız biz şimdi?
Bak gelin kızı hemen isteyecek, görürsün. Ee, nasılsın bakalım Sabit Efendi?
Sağ olun, sizi sormalı.
Allah hamdolsun.
Hediye nasıl çocuklar?
İyiler şükür.
Bahçedeki çiçekler de ne güzel açmış değil mi?
Tahsin Bey amca kusura kalma. Ben buraya çiçekleri konuşmaya gelmedim.
Farkındayız. E, söyle bakalım.
Senin yeğenin Sacit Kral'la benim kızım Hacer romantik arkadaşlık ediyorlarmış. Yeni öğrendim.
E, arkadaşlık bu. Ederler ederler.
Yok, edemezler.
Vallahi ikisi de koskoca insanlar. Kendi bilecekleri iş. Gittiği yere kadar gider.
Nasıl gittiği yere kadar gider. Yok öyle ama. Ben kızımı sokakta bulmadım.
Sabit Efendi böyle acele kararlar vermeyin. İsterseniz bir, bir de çocuklara soralım bakalım ne düşünüyorlar.
Çocuklar beni ırgalamaz. Ben bugün buraya niye geldim? Bu iş çözülecek.
E, ne zaman çözülecek?
Hemen.
Eyvah.
Ya canım çocukların fikirlerini bir, bilelim değil mi? Planları nedir onu öğrenelim.
Yemişim çocukların planlarını. Ben Hacer'i çarçur ettirmem. Bu iş hemen çözülecek.
Hemen düğün mü istiyorsunuz?
Ne düğünü? Allah korusun.
Ay, düğün hazırlığı uzun sürer. E, nikah istiyor bir an önce herhalde.
Ne nikah? İstemem nikah nikah.
E, İmam nikahıyla mı oturacaklar?
Yahu evlenmelerini falan istemiyorum diyorum ben.
Aa!
Ha. Görüşmeyi kesecekler. Bu arkadaşlık burada bitecek.
Tabii ya işte akıllı adamın hali başka oluyor yani.
E, bir lokum almaz mıydınız?
Vallahi şimdi içim rahat etti doğrusu.
Ben kızımı sokakta bulmadım Tahsin Bey amca. Pırlanta gibi Hacer. O Sacit'e mi kaldı affedersin?
Çok, nasıl yani ne, ne demek istiyorsun?
Hayır, çok iyi bir insan olabilir. Muhakkak öyledir. Ama işi gücü olmayan adama ben Hacer'i vermem.
Aa, niye işi gücü olmasın ayol?
Bizim dükkanın başında duruyor ya.
Yarın öbür gün sana bir şey olsa Allah korusun. Bir altın bileziği yok ki çocuğun.
Aa, nasıl altın bileziği yok? Pırıl pırıl bir ailesi var. Babası İngiltere'ye yolladı onu okusun diye.
Okumadan dönmüş ama. Üniversite mezunu bile değil.
Her şey diploma değildir Sabit Efendi.
Bırak Tahsin amca ya. İçki bunda, kumar bunda.
Kumar oynamıyor ki artık.
Ben kızımı sokakta bulmadım efendim. İstikbalı yok oğlanın, istikbalı.
Aa, Zeynep'in istikbali ne ki ayol?
Zeynep sınıf birincisi. <laughs> Bütün şirketler peşinde.
Ya Sacit'in sevgisi senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu? Yazıklar olsun sana.
Sacit'in Burhan'ın evine kız attığını ne çabuk unuttunuz. Çapkının teki o be.
Aa, ne, ne zaman yahu?
Ayol bekar, çocuk bekar, kızlar dolanıyordur.
Ayrıca Hacer genç. Sacit tohuma kaçmış.
Hayır efendim, tam evlenilecek yaşta.
Tepesi açılıyor.
Olsun. Saç ektirir.
Biraz güdük.
Aa, bir yetmiş sekiz güdük mü sizce?
Dünyada her şey göreceli.
Sabit Efendi, sen bizim oğlumuzu beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum, kızıma layık bulmuyorum.
Senin kızın da ukalanın teki, üstelik de palavracı.
Ne? Bırak ya Tahsin Bey amca. Bizde size verilecek kız falan yok.
Vallahi bizi öyle alırız ki aklın şaşırır. Çocuklar birbirini sevmiş. Sana ne oluyor? Susmak düşer. Efendi.
Terbiyesiz. Ayol biz ne yapıyoruz Tahsin?
Nereye oğlum?
Sütçüoğlu rezidansına gidiyorum. Servise çıkıyorum. Nasılım?
Terlemeyesin öyle.
Gaffur, oğlum otur. Bir yere gitmiyorsun.
Sabah.
Biz onlarla kavgalıyız. Artık o katın işleri yapılmayacak bundan sonra.
Niye ki?
Eyle işte. Tahsin Sütçüoğlu'yla kavga ettik. İş yavaşlatma eylemi yapıyoruz. O kat silinmeyecek, çöpleri alınmayacak, servise çıkılmayacak. Intercom'dan ararlarsa bana bağlayın.
İş yavaşlatma. Ha, düşün Gaffur.
Niye kavga ettin Sabit Efendi?
Kişisel sebepler.
Ayol Gaffur niye servise çıkmadı? Alınacak bir sürü şey var.
Dur bir bakayım.
Tavır mavır mı yapıyorlar bize?
Yok canım. Olur mu öyle şey? Gafur! Sabit Efendi!
Kimse kıpırdamasın. Buyurun.
Sabit Efendi! Niye servise çıkılmadı?
Kısmet değilmiş.
Aa! Hediye Hanım paspası da yapmamış oralar bugün.
Ya paspas yapası yoktu. Kader işte.
Ayıp değil mi Sabit Efendi?
Sus, karışma.
Akşam çöpü de almazsınız Allah bilirsiniz.
Ne yalan söyleyeyim? Gelecek planlarımız arasında yok. Sizin katı biraz ihmal edeceğiz gibi bir hissiyat var içimde.
Asıl bizim size küsmemiz lazım, bizim. Aman ne haliniz varsa görün.
Aa, aa, aa. Görüyor musun başımıza gelenleri?
E, Sacit'in yüzünden. Şu halimize bak.
Aman ne varmış halimizde? Sanki bir paspas yaptılar başları göğe erdi.
Alışverişi de kendimiz yaparız canım. Ben bunların havasını cıvasını mı çekeceğim?
Ama ne? Çöpü de birisi indiriverir aşağı, oldu bitti.
Aman ukala aile canım. Kız da kendilerine çekmiş işte. Bırak. Biz kendi işimizi kendimiz hallederiz evvelallah.
Ha Tahsin sen mi geldin?
Ay kollarım koptu vallahi. Aa, sen mi siliyorsun buraları ya?
E ne yapayım şekerim, leş gibi her yer içime sinmiyor. Aslında kırıklığı var.
Ha.
Aa, ay sen bu pantolonu mu giydin çıkarken?
Ne yapayım, alışverişe gidiyorum diye işte. Ay, torbalar da kirliymiş. Şu üstümün başımın haline bak.
Ayol bu pantolon lekeli.
Ha. Oh.
Aa.
<laughs> Kusura kalmayın. Gaffur'a bakmıştık da anahtarı verecektik.
Burada yok, gidelim.
<laughs> Gezmeye gidiyoruz.
Hadi hediye, hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.